Efendim hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk.
İsim soy isim?
Emine Yener.
Nereden geliyorsunuz efendim?
Manisa.
Bitkisel destek ürünlerimizden kullanmışsınız. Ne rahatsızlığınız vardı?
Mide ağrılarım vardı, diz ağrılarım vardı, geçti.
Peki neler çektiniz midenize ve dizinize bağlı bu ağrılar size neler yaşattı? Biraz anlatır mısınız?
Niye yaşatacak? Böyle evin içinde gezinemez oldum. Düşüyordum yataktan kalka. Düşüyordum.
Merdivenleri falan çıkarken zorlanıyor muydunuz?
Çok zorlanıyordum, çok çok çok. Çok zorlanıyordum.
Peki bunlar için tıbbi tedavi gördünüz mü?
Gördüm, gördüm ama fayda bulamadım.
Peki bitkisel destek ürünlerimizi ne kadar kullandınız?
Bir ay kullanmışımdır.
Hangi ürünlerden kullandınız?
Mide seti panas kullandım.
Bitkisel ürünleri kullandıktan sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Diz ağrılarım, karın ağrılarım geçti. İşte tansiyonum vardı, tansiyonum da o da azaldı, işte öyle.
Peki mide ağrılarınız?
Geçti.
Şu anda kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
İyi hissediyorum kendimi.
Peki buradan Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Allah ömürler versin, onun gibi Müslüman insanlar da. Allah onu daha çok versin.